Bursa'nın Osman Gazi ilçesindeyiz. Çiğ köfteci Serhat Usta'nın yanındayız. Kendisini tanımak için mikrofonu uzatıyorum. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Kaç seneden beri bu sektördesiniz?
2010 yılından.
Peki aileden gelen bir meslek mi acaba?
Aileden gelen derken bizim görsel olan, yani yöresel olan bir şeyimiz çiğ köftemiz. Lakin çiğ köfte popüler olunca bu işe girmeyi düşündük. Seyyardan gelmeyiz. 19-10 sene önce seyyarda satıyorduk. Çok şükür bu duruma geldik. Hijyen, kalite. Bu eskiden çiğ köfte kültürü babadan dededen gelen bir şey bize bu. Bundan dolayı kendi sevgimizi, kendi şeyimizi de katıyoruz, hünerimizi. Bu şekilde 11-12 yıldır çok şükür Rabbim nasip etti. Öyle bir tutturduk çiğ köfteyi. Çiğ köfte olarak hani elimizden geleni taze bir şekilde her gün müşterilerimize sunuyoruz.
Görüldüğü üzere aslında ailece çalışıyorsunuz burada. Burada bir aile sıcaklığı da söz konusu, öyle değil mi?
Doğrudur, evet. Aha. Annem işe başladığımdan beri belireyim, annem yanımda sürekli. Bundan dolayı bu şekilde aile bir ortamı. Yani.
Ay, evet, anneler iyi ki var. Onların destekleri elimizde, omzumuzdan hiç eksik olmasın diyorum. Peki Serhat Bey, sadece etli etsiz çiğ köfte mi satış yapıyorsunuz, yoksa şurada görüldüğü üzere böyle çok leziz tatlılar var. Şurada da çok güzel tatlılar var. Nefis gözüküyor bu arada. Onlara zaten arkadaşım çekecek, gösterecek. Biraz bahsedebilir misiniz bu tatlı çeşitlerinden?
Doğrudur. Şurada gösterdiğimiz gibi, göründüğü gibi 4 çeşit künefe yapıyoruz. Künefe de kendi imalatımız, kendimiz hazırlıyoruz burada. Künefemizin de peyniri Antep'ten özel gelir. Kadayıfı yerinden gelir, Maraş'tan gelir. 2 günde bir gelir. Taze her gün müşterimize sunuyoruz. Bu da kek ev baklavası var. Bunu da normal fabrikasyon değil. Hani ablamız yapıyor bunu. El yapımıdır. Hani fabrikasyon değil. Müşterilerimize tavsiye ederiz.
Evet, belli oluyor. Gerçekten çok leziz gözüküyor. Bu arada annenizle siz gelmeden önce biraz sohbet etmiştim de çiğ köftenizin malzemeleri sanırım yerinden geliyor.
Doğrudur. Doğudan, evet, doğudan geliyor malzememiz. Bulgurumuz Antep'ten geliyor. Isotumuz Urfa'dan geliyor. Etli çiğ köfteyi haftada 2 gün yapıyoruz. Cuma, cumartesi akşam 5'ten sonra tezgahımızda sunum. 9-10 civarı da tüketiyoruz.
Annemizi zorla getirdik bu arada arkadaşlar. Neden? Çünkü kendisi çok çekiniyor. Kendi elleriyle yapıyor bu arada. Özellikle müşteriye kendi elleriyle sarıp veriyor. O yüzden ben özellikle istedim. Kendisi çok sempatik çünkü. Ve aynı zamanda yıllardan beri oğlunun hep üzerinde desteği var. Hep yanında. Bu dükkan açıldığından beri hatta hep yanındaymış. Anacığım nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Gerçekten çok leziz görünüyor her şey.
Sağ olun.
Ne demek istersiniz peki?
Vallahi ne diyeyim ben oğlumun yanındayım. Hep yanında kalacağım inşallah. Ömür boyunca.
İnşallah tabii ki.
Allah ömür verdikçe.
Nice nice uzun ömürleriniz olsun inşallah.
Sağ olun.
Ya ben yani artık denemek istiyorum. Bir tattırabilir misiniz bana yani? Dayanamıyorum. Ne yapayım, dayanamıyorum. Ya etlisinden tercih ederim anacığım.
Tamam, olur.
Sizin için de yiyorum bu arada. Canınız çekiyorsa kusura bakmayın. Bu çiğ köftenin tarifi yok. Yani kesinlikle bunu tarif edemem. O kadar lezzetli ki. Hiçbir yerde böyle bir çiğ köfte yiyemezsiniz bu arada. Bursa'ya çıkın çıkın gelin. Çiğ köfteci Serhat Usta'nın yanına çıkın çıkın gelin. Ve gerçekten muazzam bir acısı var. Böyle ne çok acı acı ne çok böyle az acılı, tam kıvamında. Ve ben etli çiğ köftenin hastasıyım bu arada. Efendim masamız kuruldu. Yayından sonra yiyeceğiz bunları. Yetmedi mi Ceylan dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, yetmedi. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Daha önce yediğim hiçbir çiğ köfteye benzemiyor çünkü. Evet ustam, şimdi şey soracağım. Çok güzel dükkanınız var. Büyümeyi düşünüyor musunuz ya da başka şubeleriniz var mı?
Evet, neden olmasın ki? Büyümeyi düşünüyoruz. Şubelerimiz var. Bir 14-15 tane şubemiz var. Bayilikte veriyoruz.
Peki Serhat Ustam, dışarıya paket servis yapıyor musunuz?
Şu anda yapmıyoruz da ilerleyen zamanlarda neden olmasın ki? Yapabiliriz.
Ya, düşünülebilir diyorsunuz. Evet. Sosyal medyada var mısınız peki?
Evet, varız, varız.
Peki izleyicilerimize kullanıcı adını söyleseniz, yani sizi oradan bulsalar, sosyal medyadan takip etseler, bu lezzetli çiğ köftelerinizi bir görseler.
Evet, olabilir. Sosyal medyadan takip edebilirler. Çiğ Köfteci Serhat Usta olarak Instagram'dan takip edebilirler.
Instagram'da Çiğ Köfteci Serhat Usta olarak takip edebilirsiniz. Ustam, ben farkı bariz görebiliyorum ama yine de izleyicilerimiz de bilgilensin, aydınlansın diye sormak durumundayım. Sizi diğer rakip firmalarınızdan ayıran sebepler, unsurlar nelerdir? Yani neden sizi tercih edelim?
Neden tercih edelim? Ürünlerimizi hep elimizden geldiği kadar kaliteli, yerinden getirtmeye çalışıyoruz ve getiriyoruz. Bundan dolayı 11-12 yıldır bu işi yapıyoruz, bu mesleğe atanmışız. Çiğ köfte bize atadan gelen bir yemek diyelim, bir ürün diyelim. Hep ürünlerimiz, bulgurumuz olsun, isotumuz olsun doğudan getirtiyoruz ve 11 yıldır sürekli ustası ben olduğum için usta da değiştirmiyoruz. Bulgura kadar hepsi doğudan geliyor. Artı lavaşımız normal ince lavaştan kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi kebap lavaşı tırnak elle açılıyor. Bu lavaşımızdan kullanıyoruz. Her şeyi farklı farklı kullanıyoruz ki Daha lezzetli olsun, daha kaliteli olsun, daha farkımız olsun.
Zaten şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz yaklaşık bir saattir buradayız ve gerçekten bir sürü böyle bir sirkülasyon içerisinde burası. Yani hiç böyle boş kalamıyoruz. Maşallah diyelim, bol kazançlarınız olsun. Ne kadar çok sevildiğini ve ne kadar farkınız olduğunu aslında buradan anlamış oluyorum ben. Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak izleyicilerimize hani siz de tattığınız gibi, gördüğünüz gibi ürünümüz gerçekten lezzetli. 3 yaşındaki, 4 yaşındaki çocuklar ailesine gelip burada yedikleri zaman bile, örneğin İnegöl'den buraya misafirliğe geliyorlar. Burada tesadüfen oturuyorlar, yiyorlar. Çocuklar bile İnegöl'e kaldığı şehire gittikleri zaman ailesinden çiğ köfte istiyorlar. Ailesi başka yerden çiğ köfte götürdüğü zaman böyle biraz alıp yiyip bırakıyorlarmış. Yok biz o çiğ köfteyi istiyoruz. Müşterilerimizden duyduklarımız bunlar bizim hani. Müşterilerimize, herkese yani tavsiye ederiz. Siz de tadına baktığınız gibi, hani yediğiniz gibi.
Aynı zamanda Bursa'ya yolunuz düşer ya da düşmez. Düşmese bile özellikle bu çiğ köfteyi yemek için gelmelisiniz yani. Anacığım, ellerinize kollarınıza sağlık. Bizi ağırladığınız, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Güler yüzünüz bile yeter. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Bursa genelinde de bayilikler veriyoruz. Hani düşünen olursa yardımcı oluruz bu konuda.
Evet, Serhat Usta Bursa genelinde de bayilikler veriyoruz dedi. Bunu da buradan iletelim. Programımızın sonuna geldik. Herkese sevgiler, sağlıcakla kalın.